Yaşar Alptekin tinerci oldu, sokaklar şenlendi.
Ben tanıdım abi seni.
Ama dur, bir de elini sürme.
Teğmen abi.
Lan elini sürme.
Nikah masasında eşiniz evli çıkarsa ne olur?
Daha önce hiç evlenmedim.
Makarazzi trafik polislerini denetledi, araçlarını trafikten men etti.
Prosedüre uymak ve sizin aracınızı bağlamak zorundayım. Hemen aracı.
Sanatçıları hepiniz tanırsınız. Ya onlardan biri sizi tanırsa?
Vallahi işin şok oldum ya ben.
Kalender tezgahtar oldu, müşteriler telef.
Hanımefendi çok teşekkür ediyorum ilginiz için.
Hamiyet vatandaşları Yaşar Alptekin hamiyeti şakaladı.
Para? Param yok.
Baykalkent Hacı'yı çok korkuttu. Olay.
Sanatçı kadından eş olmaz. Ben almam ve kimseye de tavsiye etmem.
Hepsi ve daha fazlası, hatta daha fazlası, hatta ve hatta daha fazlası, hatta... Ve hemen şimdi. O gün makarazzi ekibinin bir tek kırmızı halısı eksikti.
Efendim merhabalar. Merhabalar.
Şu an fotolarını denetlemek için buradasınız herhalde.
Evet. Şu anda buradayız. Onun için buradayız. Evet.
Ekibimiz denetleme işleminin demecini de verip işe koyuluyor.
Merhabalar efendim. İyi günler. İyi günler efendim.
Merhabalar. İhbar Müdürlüğü'nden geliyoruz da sizinle ilgili bir çalışmamız vardı. Hemen sorularımız arkadaşlar sorsun.
Bizim çalışma alıp
Şimdi
Efendim şu anda bunu yapmanızdaki amacı kısaca öğrenebilir miyim?
önce sorularımızı alalım. Zincirimiz var.
trafik memurlarının bakalım neler yaptığını öğreneceğiz.
Zincirimiz var mı?
Evet.
Çekme halatımız.
İzleyicilerimiz bunları öğrenecekler. Neleri var neleri yok. Zincirleri var gördüğünüz gibi.
Görebilir miyiz?
Zincirleri var abi.
Gördüğünüz gibi.
Çekme halatımız, ilk yardımımız, çantamız, yangın söndürmemiz.
Evet.
Evet.
Merhaba.
Farlarımız ve sinyallerimiz çalışıyor.
İyi çalışmalar.
Peki siz bu uygulamadan memnun musunuz? Tabii memnunuz efendim. Teşekkürler.
Makarazzi'ye bir el sallar. Nasıl peki yeni çalışmamızı nasıl buldunuz?
Bak.
Çok iyi.
Tabii bizim ekibimiz de gece gündüz demeden çalışıyor.
Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi ekip otolarımızda zincirleri
Memur bey neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Kolay gelsin.
Şimdi birkaç soru soracağız size. Yeni başlattığımız bir program.
Ne kadardır bu uygulama var efendim?
2 ay daha sürecek. Son bir aydır vardı. Soralım.
Zincirimiz takılı mı?
Evet efendim.
Takılı.
Evet.
Çekme halatı görebilir miyiz?
Çekme vardı. Hemen bagaja geçelim. Siz de gelin arkadaşlar. Çekme halatlarımız, her şeylerimiz tamam. Gördüğünüz gibi.
Çekme halatını birileri çekmiş galiba.
İkinci bir araba var. Onda herhalde. Onda kalmış. Yok mu? İkinci bir araba herhalde. Yok. Diğer
Peki ilk yardım çantamız.
ilk yardım çantamız var. Tamam, görüldüğü gibi görünüyor.
Evet. Tamam.
İlk yardım çantamız.
Farlarımız, sinyallerimiz sağlıklı çalışıyor. Tamam.
Şu anda gördüğünüz gibi memurlarımız her şekilde zor şartlarda çalışıyorlar ve hemen hemen her şeyleri var.
Ve çekme halatı.
Bir tek çekme halatımız yok zannediyorum.
Çekme halatımız, ikinci bir aracımız var.
Hı hı. Tamam, hemen bir şeyimiz yok.
Arkadaşlar görevi alacaklar.
Çekme halatları yokmuş, diğer araçtaymış. Aracı bağlamak zorundayız. Hemen bağlayalım. Şuraya kenara bir yere bağlayalım. Hemen sen gel böyle. Şuraya bağlayıver arabayı. Gel oğlum bağla. Aracımızı bağlıyoruz. Kameraya el sallayalım.
Kamera şakası.
Bu bir kamera şakasıydı.
Öyle mi?
Size bir espri yaptık. Kolay gelsin.
Ben şöyle bir şey, kamera şakası değil de ben dedim herhalde karayolları ekibi olarak hani eksik, evet, eksik olur.
Peki, teşekkür ederiz. Hakikaten sizlerden çok teşekkür ediyorum. Tüm her şeyiniz tamamdı. Eksi olmadan hakikaten sizleri tebrik ediyorum.
Yok, eksiğimiz vardı, eksiğimiz vardı. Halatımız eksikti gerçekten dedim, eksikler giderilecek diyerekten yani.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Bir el sallarsanız kameramıza. Gel abi baba gel. Bir el salla kamera. Teşekkürler.
Sanatçıları hepiniz tanırsınız. Ya onlardan biri sizi tanırsa? Koşulları ekibimizi asla caydırmıyor.
Efendim iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar. Şimdi gördüğünüz gibi hala devam ediyor kontrollerimiz. Bunlar göre ben geliyoruz. Yeni bir çalışmaya başladık. Televizyoncu arkadaşlarla birlikte.
Ekip odalarını denetliyoruz.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Şimdi sizlere birkaç sorumuz olacak.
Buyurun.
O sorularımızı lütfen
Hemen alıyorum.
arkadaşım size yardımcı olsun bu konuda.
Zincirimiz görebilir miyiz lütfen?
Efendim ne kadar zamandır bu uygulama başladı?
Bu uygulama birkaç şeydir, uzun zamandır yani 3 aydır yapılıyor.
Sabit duruyorsunuz, o yüzden takmıyorsunuz.
Zaten gördüğünüz gibi.
Sabit duruyorlarmış zincirlerini, o yüzden takmıyorlar. Çekme halatı.
Bak hepsi var. Burada şeyin içinde.
İlk yardım çantamız.
Hepsi
Yangın söndürme cihazımız.
var. Hepsi var.
Farlarımız, sinyallerimiz çalışıyorlar.
Tabii.
Sinyaller ya.
Şöyle gelin görün bakalım arkadan arkadaşlar. Gönder. Evet. Evet. Çalışıyor. Çok güzel.
Çalıştı.
Yalnız şu anda gel bakalım yanıma.
İkisi aynı anda çalışıyor.
Şu anda zincirimiz takılı değil.
Zincirlerimiz takılı değil.
Eyvah! Zincir takılı değil.
Durduğumuz için. Ama herhangi bir durum karşısında hareket etme durumu şansımız yok mu?
Hemen
Var. Hemen nasıl takacağız bunu?
evet.
Takmatik.
Evet.
Ama şu anda takılı olması gerekiyordu değil mi mantık olarak?
Şimdi sabit değil.
Sabit olsa da her an bir durum olsa.
Ayrılmıyoruz efendim.
Gel bakalım buraya. Şimdi aracımız sabit durduğu için zincir takılmamış.
Evet.
Fakat bu zincir takılmaması herhangi bir vukuat halinde sizin hemen takibe geçmeniz değil mi? Evet. Olayı kontrol altına almanız gerekiyor ama zincir takılı olması gerekiyordu. Ben de mecburen bu prosedüre uymak ve sizin aracınızı bağlamak zorundayım. Hemen aracı bağlayalım. Ondan şöyle kenara bağlayalım.
Aracın bağlanacağı yer çok önemli. Sağlam olması gerek. Tabii bağlanacak ipinde.
Hayır, hayır.
Evet.
Resmi araçsınız ama.
Ama bağlanması gerekiyor yine de.
Eksik var mı şu anda arabada?
Var.
Var.
Zincir olmuş.
Zincir var.
Bağlayalım arkadaşlar. Bağlayalım. Şuraya da şeyinden, tamponundan bağlayın. <laughs>
Trafik ekipleri eksiksizdi. Ya bizler?
Hayırlı görevler arkadaşlar.
Çok mersi. Hayırlı günler.
Hayırlı görevler. Peki gidelim arkadaşlar.
Nisan efendim bize bir sorabilir miyiz sizden? Sizin zinciriniz, ilk yardım çantanız var mı?
Tabii buyurun. Tabii var. Var.
Var. Var mı? Var mı?
Var mı? Yok mu?
Var mı?
Şimdi var ama bağlı değil şu anda fakat o var.
Eğer yoksa bağlamak zorunda kalıyoruz.
Yok yok var. Var.
Bizim çantamız da var, her şeyimiz var.
Ama şu anda takılı olması gerekiyor.
Her şeyimiz var mı?
Bak bu havada zincirin takılı olması gerekiyor.
Tamam da yani biz zaten şey için geldik. Biz şaka yapıyoruz biliyorsunuz.
Şu anda da biz sizin seyir halinde diye durup şu anda biz size şu anda durur vaziyette olduğunu gördüğümüzden dolayı lütfen zincirinizi takın.
Yani makarazzi şakası yaptık memur bey.
Daha emniyetli şekilde yolunuza devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Biz size bir uyarı olarak söylüyoruz.
Yani uyarı olarak aldık. Pek teşekkür ederim.
Evet efendim.
Allah razı olsun.
Çünkü seyir halinde olmadığınızı biliyoruz.
Hı hı. Seyir halinde biz.
Sabit de duruyorsunuz.
Araba sürekli burada duracak.
Hep burada duracak.
Sen Hakan burada duruyorsun. Abi böyle bir kımıldamıyorsun. Ben zincir getireceğim Beşiktaş'tan, tamam mı? 3 saat sonra geliyorum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Tamam komiserim.
Zincir gelene kadar duracak abi.
Hemen geliyoruz komiserim.
Hadi yürü gel oğlum, gel sen gel. Allah kahretsin. Ya ne kahretsin ya?
Kahretsin.
Kim yazdı bunu?
Bilmiyorum.
Makarazzi ekibi geri dönüş yolunu yaya olarak tepmek zorunda kaldı.
Ya şimdi 1,5 saat yolda yürüyeceğiz.
Maalesef yine zincirleri yoktu.
Kasetler sende mi?
Hayır, arabada.
Abi bu metin yazarlarında adam gibi metin yazarımız yok mu kardeşim ya? Nasıl gideceğiz, olur mu? Ya biz zincir alacağız, arabamızı alacağız ya.
Makarazzi ekibi bir kez daha ileriyi görememenin cezasını çekiyor.
Ya bu yönetmen değil zaten, tamam mı?
Kim yazdı bunu?
<laughs>
Kalender tezgahtar oldu.